Arkadaşlar şimdi babamla beraber çiçeklerimizin topraklarını değiştireceğiz.
Evet. Bir tanesini al.
Sonra topraklarla oynayacağız.
Bir tanesini alalım mı?
Hı hı. İlk önce bunları
Bu çiçeğimizin ismi ne? Orkide miydi?
Kasım bu demek. Şuradan.
Evet, oradan kesebilecek mi? Kesemeyeceğim. Biraz daha dipten al. Evet.
Nerede şu?
Onu kes bakalım. Evet. Ben keseyim o zaman.
Burada
Sen köklerini kesersin.
hangi kökleri?
Toprağın içinden çıkacak eski kurumuş kökleri var. Onları keseceğiz.
Şurada kökleri görüyorum.
Kurumuş dallarımızı makasla kesiyoruz.
Ben bir tane kesebilirim ben.
Önümüzdeki toprağı kes.
Öyle burası kalmış.
Hı.
Ben bir, birazcığını kesemedim ben.
Kalsın.
Kalsın.
Eski toprağını döküyoruz.
Bye!
Bayağı sıkıştırmışız bunu.
Orada kökleri kaldı değil mi? Ben vurayım mı makasla beraber?
Hı hı. Vur bakalım. Hiç dökemedin diye. <laughs> Vur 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 vur. Evet.
<laughs> Birazcık kalmış.
Yani bu bayağı bir sıkı toprak doldurmuşlar bunu.
Sen de topla. Oo.
Oh.
Bomba! Bak.
<laughs>
Şunları mı keseyim?
Dur dur hemen kesme. Onlar ye- kuru toprak, kuru kök değil onlar.
Tamam.
Kuru köklerini ben göstereceğim. Sen keseceksin, tamam mı?
Tamam.
Yani kökünün ucu da burada kalmış. Saksıları yıkayacağız daha sonra.
Şimdi ondan sonra da şunu yapacağım.
Evet, o büyüyü de yapmamız lazım.
Şu inciyi de de diken olur. Değil mi? Benim minik makasımda tutmuş.
Şuralarda beyaz beyaz
Tamam.
böcekler oluştu. Bunları topraktan büyük ihtimalle bulaştılar. Toprağını değiştirip yıkadıktan sonra tekrardan saksısına yerleştireceğiz. Bunun hiç ölü kökü yok galiba hani.
Ne çok.
Eski kökü yok yani. Kesmemize gerek kalmayabilir.
Ben öbürlerini yaparım.
Evet, diğer orkidelerdekileri yaparız.
Ben keseyim mi? Ben
Sen kesemiyorsun. Çok sert bu şeyi. Dalın şeyi. Bak şimdi şunu kesebilirsin. Gel bakalım.
Hı.
Şunu kes.
Hı.
Dipten kes. Şuradan.
Şu
Evet. Aferin oldu.
kestim.
Bunu da kesebilirsin.
Hı.
Tuttuğum dalı kes. Evet, bunlar yaşlı kökler. Biraz kökleri gençleştirelim. Bunu kes.
Ben tam kesemedim de.
Tamam. Bir de şunu kes.
Hı.
Evet.
Yanındaki
Tamam.
oldu.
Evet.
Neyse. Ben oturağımı alayım. Baba, pervaneyi alabilir miyim?
Efendim. Neyi?
Şu pervaneyi.
Neden alacaksın onu?
Çünkü lazım olabilir bana.
Öyle mi?
Evet. Kuşlar korksun diye onlar, değil mi?
Korksun diye değil de ee, o çiçeği rahatsız etmesin diye.
Ne?
Kuşları korkutmak istemeyiz hiçbir zaman. Kuşlar güzel canlılarımız.
O çiçek. Evet. Çiçeği rahatsız etmesinler diye. Çünkü hasta.
Evet. Hasta değil de hasta oluyorlar. Kuşlar çok gelip gagalayınca yapraklarını.
Hasta mı olur?
Evet. Çiçeklerini döküyor.
Bu kurumuş değil mi? Biraz daha.
Aa, onlar kuru değil. Kuru, onun kuru dallarını bir önceki işlemimizde kesmiştik Nil. Şimdi bir tane daha çıkartacağız.
Aa.
Aa, bunu sen al getir bakalım hadi.
Tamam, makasını şöyle bırakayım. Büyük küçük bir makaslayalım nerede bu?
Evet.
Şöyle ağır olabilir arkadaşlar.
<laughs> Ağır gibi gözüküyor ama değil, değil mi?
Şöyle ben bunu... Evet. Pek rahatmış. Şu domates gibi olanları ne?
Boncuk galiba düşmüş oraya.
Aa, boncuğum benim.
Senin mi?
Evet. Oraya saklamıştım. Top oluyor bu. Ee, çok.
Sanırım şurada böceklerimiz daha net gözüküyor. Çiçeğin ucuna bakarsanız yaklaştırayım hatta.
Uy.
Bakın.
Ne yapsak kurtaramadık.
Beyaz, beyaz beyaz şey
Temizliyoruz ama yine çıkıyorlar. Topraktan geliyorlar. Toprağı değiştirdiğimizde inşallah kurtulacağız o böceklerden, zararlı böceklerden.
oynadığım burada bir beyaz var.
Şimdi bunu da döküyoruz.
Ben korkuyorum.
Koy bakalım dikkat edelim.
O beyaz olanlar ne?
Kökleri.
Çöpleri ben keseceğim ya.
Ama taze kökler onlar. Kuru kök değil.
Kuru kökleri ben kesebilirim.
Evet.
Beyaz kökler kurumamış mı?
Evet.
Ama orada beyaz kökler biraz yok. Değil mi?
Hı hı.
Onları mı keseceğim ben? Pipo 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 pipo
O ne? Pipa pipa ne?
pipo patam.
Çok sıkı toprak koymuşlar. Bu kadar sıkı olmaması lazım. Arkadaşlar size nostalji yaşatıyoruz bu arada. Hala bizim sokağımızdan hoparlörlerle seyyar satıcılarımız geçiyor. Ne satıyorlar, ne, ne sattıkları anlaşılmıyor değil mi Nil?
Evet. Urbacı diyor, urbacı, urbacı.
Neci? <laughs> Urbacı mı?
Urbacı diyor.
Hur, hurdacı sanırım. Üzerindeki malzemelere bakıldığına bakıldığında ah,
Böcekler mi gelecek?
nereye? Böcek gelmez bize. Böcekler çiçeklere çıkıyor. Bize gelmiyor. İnsanlara gelmez o böcekler.
Bu topraklara gelmiyor.
Hı. Hurdacı, hurdacı ne? Urbacı mı diyorsun?
Urbacı.
Özellikle zannedersem insanlar bunu tercih ediyorlar, satıcılar.
Urbacı.
Ne dedikleri anlaşılmasın, insanlar çıkıp baksınlar diye.
Ne dediği anlaşılırsa işi olmayan insanlar bakmaz. İlgi çekmezler demek ki.
Balkondayız şu an değil mi?
Evet, çok gürültülü bir balkonumuz var.
Evet. Ben bu, bu boncuğu keseyim mi keseyim mi?
Az önce de bir düğün konvoyu geçti. Kamyonun üzerinde halay çekenler, korna çalanlar.
Bu kesilmiyor ki.
O kesilir mi? Ne top o? Boncuk daha da. Gel bakalım hangi kökleri kesebiliriz seninle? Bak şunu kesebiliriz. Bak kopmuş hatta. Getir makasını, bırak onu.
Boncuk.
Şuradan kes. Heh, evet aynen oradan. Kestin mi?
Hı.
Kesemedim. Kesemiyorsun mu? Aa, makası yanlış mı tutuyor?
Ee, yanlış yerden.
Şunu da kes.
Ya! Tuttun mu?
Kesemedim, kesemedim.
Çık edince kesilmiş oluyor.
Şunu da kes.
Tamam. Şuradan keseceğim acaba.
Başka, başka yok galiba. Tamam, şunlar zor yerde, onları ben keseyim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Bak benim makasımın ucu toprak oldu ama.
Oradacı yine geçiyor ne?
Başka bir yerden geçiyor mu?
Evet. Caddeye döndü. Bu arada arkadaşlar videoyu bizi izlerken sokağımızın diğer taraflarında izleyebilirsiniz. Çevirebiliyorsunuz videoyu.
Evet.
üç yüz altmış derece videomuz.
Çevirebiliyorsunuz.
Burada siz de görebilirsiniz. Yani sadece biz görmüyoruz. Üç boyutlu bir yayın olmuş oluyor böylece.
Böylece iki tane daha saksı var. Onlarda bir tane daha var. O halde bir tane daha var. Bu saksı niye benim önümde?
Nerede dursun? Hop ise bir orkidemiz daha temizlendi. Saksıyı boşaltalım iyice.
Ben karıştırdım ya kolay çıkar.
Öyle mi? Ben de diyorum neden bu kadar kolay bu? Ne zaman karıştırdın? Makasla mı karıştırdın?
Evet.
Hmm. Bayağı kolaylaştırmışsın. Bunlar İçine koyalım.
Mavi, pembe.
Bu yerdeki saksıyı da verebilirsin bana. Nil, bak orada boşalttık ya daha öncesinde. Şimdi büyük saksıya geleceksin. Bunu bana ver. Elini falan yaralama. İşin yokken makası bırakmak lazım.
O büyük büyük saksıya gelecek.
Biz büyük saksıyı alalım şimdi. Nerede? Burada. O da çok hafif. Ağır gibi gözüküyor ama, değil mi?
Evet, çok,
Hop.
çok ağır gibi gözüküyor.
Aferin sana ne?
Nasıl taşıdım?
Muhteşemsin.
Kocaman yaprağı var. Ama yaprağı bile yırtılmış.
O en son dolu yağdığında camın önündeydi bu ne?
Evet.
Büyük dolu yağarken.
Oraya gelmiş ve kırmış orayı.
Evet. Dolu gazisi çiçeğimiz. Buna da bulaşmış durumda o. Böcekler yan yana olunca orkideler birine bulaştı mı hepsine geçiyor maalesef. Onu da kurtaracağız. İnşallah. Şimdi bakalım. Önce büyük dalını keselim. Artık bu dalda.
Ben keseceğim.
Bunu kesemezsin, çok sert. Ben bile zor kesiyorum bak şimdi. Dipten keselim bunu.
Titriyor musun?
Yok. Makas kesmiyor. Oo.
Makas mı titredi?
Evet. Makas bile titredi.
Böcek.
Nerede?
Yaprakta.
Hani?
Ağaca.
Hani kız?
Ay minnacık.
Hı hı.
Böceği gördüm ben. Arı gibi uçuyor.
Nerede hani?
Uçuyordu.
Hı, örümcek o. Onun bir zararı yok. Biz beyaz böceklerden kurtulmaya çalışıyoruz. Örümcek olabilir. Belki de onları yiyordur. Beyaz böcekleri.
Beyaz böceklerden kurtulmak için mi onu?
Toprak böyle olması lazım.
Ne?
Orkide toprağının böyle olması lazım. Kuru ağaç kabukları. Demek ki resmen topraktı. Yani toprakta orkide biraz zor gelişir.
Şu kocaman, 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 kocaman maman.
Hmm, çok kurumuş toprağı kökleri.
Akoça, akoça para pes.
Sen şarkı mı söylüyorsun bize?
Hui, kocaman saksının içine gitti boncuk.
Bize bildiğimiz bir şarkılar söyler misin?
Hı?
Hmm, hangisini söyleyeyim?
İlk aklına gelen
Alam lam lam, alam lam lam.
<laughs> olabilir.
Alam lam lam, alam lam lam, gılı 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 lam lam.
Zevkle dinleriz.
Anam, anam, gılı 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 lam lam lam. Şimdi beraber şekerleyelim. Alam lam lam, alam lam. Baba, birlikte tekrarlayalım.
Efendim? Ha ben de. Tamam. Alam lam lam.
Alam lam, alam lam lam, gülü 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 lam lam.
Alam lam lam. Gülü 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 lam lam. Lam.
Anam, anam, gülü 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 lam lam lam.
Anam. Evet.
Şimdi biraz hızlı. Alam lam lam, alam lam lam, gülü gülü lam lam, anam anam, gülü lam lam lam.
Lam lam lam. Gülü lam lam.
Şimdi uçuşa geçiyoruz.
Huu.
Alam lam lam, alam lam lam, gülü lam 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 lam.
Alam lam lam. Alam lam lam. Evet. Çıkarabildiğimiz kadar orkidemizin topraklarını çıkardık. Geri kalanını eee, banyoda, küvette, kovada bir şekilde bunları hayır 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 kesme dur.
Ben, ben makasla çıkarım. Kesmiyorum ki.
Önce bir toprağından tam ayıramadık bunları. Bunları ıslatacağız.
Bak, bak.
Öyle bırakacak. Ondan sonra keseceğiz. Şimdi değil, dur.
Kesmiyorum da.
Hayır bak kökü yapışık ama. Köküne zarar veririz, gördün mü?
Evet.
Evet. Bu böcekleri böcekleri hepsini yıkayacağız. Yıkayınca geçecek bütün.
Böcekler böcekler gidin artık.
<laughs> Yıkayınca gidecekler. Ondan sonra yeni toprak,
Allah'ım bir tane toprak hareket etti.
yeni topraklarını ekleyeceğiz.
Baba, baba bir tane toprak hareket etti.
Nerede?
Şurada karanlık yer.
Masa sallandığı için olmuştur o. Onu kaldıralım buraya. Hmm, hadi bakalım. Şimdi ara verelim. Yıkadıktan sonra tekrar geliriz.
Arkadaşlar şimdi babamla birlikte çiçeklerimizi yıkayacağız. İlk önce bununla başlayalım.
Büyükten başlayalım önce.
Evet. Ben büyüğü çok seviyorum.
Bunun köklerini önce temizleyelim.
Evet.
Banyodan hafif ılık bir su aldık. Bir kova su.
Evet. Ama çöpleri biraz
Şimdi daldırma yöntemiyle.
eridi biraz değil mi?
Evet.
Ama biraz pis.
Bak yeşil oldu kökleri suyu görünce.
Evet. Suyu görünce yeşilleşti.
Çok yakışmış ha.
Çok yakışıklar. Yakışmışlar.
Yapışmışlar ki. Arkadaşlar bunu tamamen ısırınca ne olur?
Efendim?
Baba bak orada küçücük beyaz bir şey gördüm ben.
Ne gördün?
Bak beyaz.
Bakalım işte onların hepsi böcek larvaları.
Böcekler larvası.
Hmm.
Onları bir de sulayacağız yerinde. Bir tane suladık.
Beyaz beyaz olanların hepsi mantar. Hı?
Ne?
Bu beyaz beyaz olan top şeyler, topraklar. Böcek, böceğin etkisi toprağa. Toprağı hala bırakmadı.
Eline yapışmış baba.
Benim mi?
Evet. İstersen bir şu eline bak.
<laughs> Evet. Tamam. Ne kadar çok kökü varmış bunun. Evet, bir de aşağılara doğru inmiş. Yeniden açmamız lazım bunu. Nasıl yapacağız?
Sonra,
Biliyorum.
sonra da o hayvanlı ödevi yaparız.
Ha evet, senin ödevin de var.
Hem de bir tane de İngilizce ödevi.
Ha.
Onu ne zaman yaparız?
Orkidelerimizi topraklarına kavuşturduktan sonra yaparız. Sen az önce ara verdiğimizde bir şarkı söylüyordun.
Topraklarını
Neydi o? Ceviz?
ceviz adam şip şap şop, burnu uzun görünür, saçları rüzgar, huu, kaşları keman gıy gıy gıy, bize güler ha ha ha.
Wow.
Ceviz adam gitti vah vah vah. Bu kadar.
Güzel bir şarkı. Şarkı mı bunlar? Evet, şarkı değil mi? Çocuk şarkısı.
Evet, evet, evet. Bir de
Bu çok uğraştıracak bizi.
bir de
Çok sıkı kökleri var. Aradan zararlı toprağı çıkartamıyorum.
hangi zararlı toprağı?
Yani eski topraklarını çıkartamıyoruz. Yapışmış toprağa vermiyor bize. Bir karış top verecek toprağım yok size diyor.
Verecek toprağın var bize.
<laughs> Orkide, orkide, biz senin iyiliğini düşünüyoruz.
Değil mi?
Bak öbürlerini verdin.
Bunları da ver.
Bunları da ver.
Yoksa biz almasını biliriz.
Yoksa biz almasını biliriz.
Çok tanıdık geldi bu sözler.
Çok tanıdım geldi.
<laughs>
Orkide bak bir daha yapma tamam mı?
Böyle hasta olma tamam mı? Bizi uğraştırma.
Bizi uğraştırma bir dahakine tamam mı?
Şu kuru kökleri önce bir keselim, belki açılır mı?
Aha, aha. Oh no, ben şimdi ne yapmış olacağım? Yerim deniz içinde kaldım zaten. Ya ayaktaya dönüş. Dönüşemem. Fluttershy'cim. Fluttershy. Ben şimdi ayaktaya dönüşmek için bir şey yapmam gerek. Hı, zaten ayaktayım. Sen oturansın. Evet. Ama bir, senin de oturana dönüşmek için bir şeyler yapmam gerek.
Kim o?
Oh no. Oh no. Yes. Ama ne olur bana izin ver. İzin veremem. Çünkü benim işim var. Şimdi gitmem lazım.
Şunu biraz indirelim aşağı.
Ugh. İndirdim zaten.
Evet.
Şimdi. Şu an benim de çok arkadaşım yok. Her şeyin de çok iyi arkadaşım. Ama izin vermiş olamam Applejack. Sevmem. Sevmem. Tamam Rainbow Dash Applejack. Ben gidiyorum.
<laughs> Kim o?
Ponicilik oynuyor.
<laughs> Ponicilik. Nerede senin ponilerin? Getir bari ben kökleri temizlerken sen ponilerin oyna. Olur mu?
Ee, benim gitmem lazım. Piu piu piu.